Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Birlikte öğrenelim kanalıma. Bugün irmik tatlısını tarif edeceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Önce 2 su bardağı irmikle 150 gram tereyağını birlikte çok kısık bir ocakta kavurmaya başladık. Çiçek yağı koymadım. Sadece tereyağı koydum. Rengi böyle hafif kahverengiye dönünce suyunu eklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Suyu da ballı, petek bal vardı. Peteğini kaldırıp o süzme siniyle birlikte sütü karıştırdım. Böyle bir şekersiz bir şerbet yaptım. Balla süt karışımı. Ballı şekeri, ballı sütü helvanın içine döktüm. Başladı kaynamaya arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Çiçek yağı falan koymuyorsunuz arkadaşlar. Sadece tereyağı. Bu gördüğünüz küçük kahverenglerde balın peteklerden olan kahverengi şeyidir arkadaşlar. Peteğin görüntüsü yanık manık değil. Bal suyuyla yaptık. Güzel bir şey. Suyunu çekiyor arkadaşlar. Gayet güzel. Devam. Çayımızı hazırladık. Misafirlerimiz vardı. Yemek için gelmişler yemeğe. Yemeği yedik. Arkasından çay ikramda vereceğim. Çayın yanında da böyle bir güzel bir helva arkadaşlar. Afiyet olsun.